Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabbimiz Teala kalplerimizi nur ile doldursun, gönüllerimize huzur indirsin, ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kılsın. Bugün çok önemli, çok derin, çok feyizli bir konuyu konuşacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ve onun hayatından alacağımız dersler. Çünkü biliyoruz ki Müslüman için en büyük örnek O'dur. Allah Teala Kur'an'da onun hakkında şöyle buyuruyor. Andolsun sen yüce bir ahlak üzeresin. Düşünün, yüce olan Allah'tan kul hakkında gelen en yüce övgü. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, onu anlatmaya kelimeler yetmez. Ama bugün hayatımızı değiştirecek birkaç büyük konu üzerinde duracağız. Efendimizin ahlakı Kur'an'dı. Değerli kardeşlerim, Resulullah'ın ahlakını anlamak isteyenlere Hazreti Ayşe validemiz ne dedi? Onun ahlakı Kur'an'dı. Bu ne demek? Kur'an'da ne varsa onun hayatında vardı. Merhamet, adalet, sabır, affedicilik, sadakat, vefa, güzel söz. Hepsi onun bedeninde hayat bulmuştu. Bugün bir Müslüman iyi ahlaklı olmak istiyorum dediğinde aslında şunu demek ister. Peygamberimin ahlakına benzemek istiyorum. Merhametinin sınırı yoktu. Şimdi size çok meşhur ama üzerinde düşünmemiz gereken bir olay anlatayım. Bir bedevi mescide giriyor ve köşede idrar yapmaya başlıyor. Sahabe öfkeleniyor, bağırıyor, üstüne yürümeye kalkıyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bırakın. Sert davranmayın. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ve sonra o bedeviyi yanına alıyor. Tatlı bir dille konuşuyor. Beni dinler misiniz kardeşlerim? Bir insanın kalbini kırmadan nasıl uyarılır? Bir hata, bir yumuşak sözle nasıl güzelliğe dönüşür? İşte bunun canlı örneği Efendimiz'dir. O kadar merhametliydi ki. O adam daha sonra şöyle diyor. Ya Rabbi, bana ve Muhammed'e merhamet et, başkasına etme. Efendimiz gülüyor ve diyor ki, Allah'ın rahmetini daraltma. Bu olay bize ne öğretiyor? Evimizde, işimizde, ailemizde, sosyal medyada. Bir hata gördüğümüzde hemen yargılamak, kırmak, öfkeyle tepki vermek yerine merhametle yaklaşmak. Adaletin zirvesi, kardeşlerim, adalet Müslümanın temelidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hırsızlık yapan soylu bir kadın için aracılık istenince ne dedi?
Kızım, Fatıma dahi çalsa cezasını verirdim. Bu söz tarihte adaletin zirvesi olarak bilinir. Neden? Çünkü biz bazen adaleti yakınlarımız için esnetiriz. Ama Peygamberimiz hiçbir zaman hakkı eğip bükmedi. Bugün bize düşen nedir? Evde çocuklar arasında adalet, iş hayatında adalet, sosyal medyada adalet, hüküm verirken adalet, kalbimizde adalet. Efendimizin bu duruşu bizim için büyük bir ölçüdür. Güler yüz ve yumuşak dil. Sahabe diyor ki, onu gören, onun kendisini en çok seven kişi olduğunu sanırdı. Bir insan düşünün. Ne kadar kalabalık olursa olsun, karşısındaki kişiyi değerli hissettiriyor. Onu dinliyor, göz teması kuruyor, güler yüz gösteriyor. Efendimiz kimseyi kırmazdı. Kimseyi azarlamazdı. Kimseyi dışlamazdı. Bugün kardeşlerim, bazen bir selam, bir tebessüm, bir iyi söz bile insanın gününü değiştiriyor. Müminin en büyük silahlarından biri güzel sözdür. Affedicilik ve yüksek ahlak. Bugün dünyada belki de en zor şey affetmektir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece affetmedi. İyilikle karşılık verdi. Şimdi çok acı bir olaydan bahsedeceğim. Taif'te taşlandığı o günü hatırlayın. Kanlar içinde kaldı. Ayakları kan gölüne döndü. Melekler gelip, istersen şu dağları onların üzerine kapatalım dediler. Peki o ne dedi? Hayır, belki onların neslinden Allah'a iman eden bir nesil çıkar. Bu nasıl bir merhamettir? Bu nasıl bir kalptir? Bu insanlığın zirvesidir. Bugün biri bizi kırsa hemen yüz çeviriyoruz. Ama Efendimizin sünneti bize diyor ki, affet, üste çıkma, kırma, kalp onarmak, gönül yapmak en büyük ecirdir. Efendimiz'e benzemek müminin hayat hedefidir. Değerli kardeşlerim, biz ona benzeyemeyiz, bunu biliyoruz. Ama onun yolundan gitmeye çalışırız. Her gün kendimize şu soruyu soralım. Bugün hangi davranışım Resulullah'a benzedi? Hangi sözüm onu hatırlattı? Hangi davranışım ahlakımı güzelleştirdi? İşte bu muhasebe bizi daha iyi bir kul yapar. Allah'ım, bize Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakından nasip eyle. Bizi merhametli, adil, güzel sözlü, affedici kullarından eyle. Kalbimize nur, dilimize hikmet, ailemize huzur ver. Resulullah'ın izinde yürüyen bir ümmet eyle. Amin.